Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal. Bugün hatıra olarak sakladığım eşyaları size göstermek istiyorum. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Şimdi birinci eşyamızdan başlayalım. Arkadaşlar birinci eşyamız böyle bir tane kutu. Arkadaşlar bu kutu neden benim için önemli? Bugün kursumun son günüydü benim için. Çünkü yarın köye gideceğiz. Köye yolculuğa çıkacağız. Ve bir daha da kursa gidemeyeceğim. Hiç değil aslında yani. Her neyse böyle bir tane çikolata vermişlerdi. Bunun içine çikolatalar vardı. Ben yedim. Böyle ben de o kursa bir daha gidemem diye bunu saklamak istedim. Böyle bir hatıra benim için. Daha yeni yani. Daha yeni bir hatıra. Ben böyle kutuları çok seviyorum böyle. O yüzden bunu saklayacağım. Pardon arkadaşlar, <laughs> mesaj geldi, onun mesajı. İkincisine geçelim. İkincisi arkadaşlar böyle bir tane henüz ne olduğunu bilmediğim bir şey işte. Bunun neden benim üzerimde hatırası var? Arkadaşlar biz geziye gitmiştik sınıfça. Çanakkale'ye gitmiştik. Çanakkale'de ağaçlardan böyle şeyler düşüyorlardı. Biz de hatıra olarak alalım dedik. Annem biliyordur. Bir ara bana söylemişti, ben unuttum ama ne olduğunu. Böyle yine bir hatıra. 4. sınıfı bitirdim. Bir de arkadaşlarımı göremem diye umut ediyorum. Bilmiyorum. Belki göremem. O yüzden ben bunu saklamak istiyorum. Çanakkale gezimizden kalsın bir hatıra. Yine Çanakkale gezisinden bir tane hatıra. Bu böyle kolye ucu. Aslında bu kolyeydi. Arkadaşlar biz bunu Çanakkale'den aldık. Bu böyle bir kolyeydi. Kolyenin ipi koptuğu için böyle kaldı. Ben atmak istemedim. Belki bir ip geçiririz falan. Arkasında da dur yolcu yazıyor. Önünde de böyle zaten gösterdim. Ben de bunu saklıyorum. Kaçıncı? Bir dakika. Dördüncü hatıramıza geçeceğiz. Benim bir tane arkadaşım çanta gibi bir şey almıştı. Çanta veya başka bir şey hatırlamıyorum hiç. Kalemlik midir nedir? Yeni almıştı. Böyle Winx'liydi. O yüzden böyle kartlar çıkmıştı gördüğünüz gibi. Sonra ben de istedim. Arkadaşlar bu benim olabilir mi dedim. Arkadaşım da izin verdi. Yaklaşık bir iki yıl önceydi. Pek hatırlamıyorum. O arkadaşım da bunu bana verdi. Ben de hatırası olsun kalsın dedim. Cüzdanımda saklıyorum. Evet. Beşinci eşyamıza geçiyoruz. Arkadaşlar beşinci eşyamızda böyle bir kolye var.
Bu kolyeyi ben kendim yaptım. Biraz çok yapamadım boncukları. Arkadaşlar bu kolyeyi ben kendim yaptım. Belki ileriki zamanları saklarım da gördüğümde küçüklüğümü hatırlarım diye saklamak istedim. Bu benim için çok önemli. Çok seviyorum. <sighs> Altıncı mı bilmiyorum. Evet, altıncı hatıramız. Böyle bir fener arkadaşlar. Bu fener, bunu ben yine okulumdan aldım. Okulumdaki kırtasiye diyorum. Okulumdaki kantinden aldım. Yine hatırası olur diye saklıyorum. 4. sınıfıma ait. Yani bir daha 4. sınıf gelmez diye hatıra olarak saklıyorum. Evet arkadaşlar. Bakalım ne olacak. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi 7. ürünümüze geçiyoruz. 7. eşyamız. Bu da son eşyamız arkadaşlar. Böyle. Bunun da benim üzerimde o kadar çok emeği var. Emeği diyorum. O kadar çok hatırası var ki. Bu bir ayna arkadaşlar. Şöyle ben kutusunu göstereyim. Evet. Böyle bir tane kız var gördüğünüz gibi. Benim de göstereyim. Arkası pembe normal. Arkadaşlar bu bir ayna. Ayna. Arkadaşlar kamera gözükür diye göstermiyorum. Şöyle ayna işte. Böyle içinden bir tarak çıkıyor. Arkadaşlar bunun benim hatırası. Benim iki tane arkadaşımın doğum günüydü. Bir tane arkadaşımın biraz geçmişti doğum günü. Yine de kutlayalım istedik. Bir tane arkadaşım da o günün doğum günüydü. İkisinin de doğum gününü kutlarken biz onlara hediyelerimizi verdik. Onlar da kızlara böyle bir hediye vermek istemişler. Tabii erkeklere de hediye var. Ben almadığım için tabii. Ben erkek olmadığım için. Tabii alamadım. Evet, kızlara böyle bir hediye vermişlerdi. Sude ve Sıla arkadaşımın emeği. Yani emeği benim üzerimde. Yani bunu da saklamak istiyorum. Gerçekten çok çok hatırası var benim üstümde. Çok seviyorum bu aynayı. Evet arkadaşlar, 7 eşyamı da gösterdim. Bunlar benim için çok önemli. Bunları saklayacağım. Söz veriyorum. Belki bir aksilik olursa falan, yani saklayamazsam da çok üzülüyorum. Arkadaşlar benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yeniden bir şey söylemek istiyorum. Yani kanalımın yeni ismi hayırlı olsun. <laughs> Dün ismini değiştirdim. Bunun duyuru videosunu da yapmıştım. Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, güzel yorumlar atmayı unutmayın. İstek videolarınızı da <clears throat> aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.